Çocukların asla tüketmemesi gereken beş gıda maddesinden bahsetmiştim ve siz de hocam biz çocuklarımıza peki ne yedirelim demiştiniz. Şimdi çocuklarınızın diyetinde mutlaka olması gereken, her çocuğun mutlaka tüketmesi gereken beş şeyden bahsedeceğim. Hazırsanız birinci maddeyle başlayalım. Birinci yiyeceğimiz yumurta. Yumurta doğanın multivitaminidir. İçerisinde kolinden, selenyumundan, E vitamininden, D vitaminine kadar doğadaki neredeyse birçok minerali, vitamini yapısında bulunan en faydalı yiyeceklerden bir tanesidir. Ve sıkı durun, yumurtanın sarısı beyazından daha faydalıdır. Yumurtadan korkmayın. Çocuklarınıza yumurtayı sevdirin. Eğer çocukların haşlanmışını yemesinde sorun yaşıyorsak ufak baharatlarla süsleyebilir ya da zeytinyağında, tereyağında kızartabilirsiniz. Yeter ki çocuklarınız yumurtayı yesin. Elbette en faydalı olanı haşlanmış olanıdır. Ama bazı çocuklar bazen haşlanmış olan yemekte sorun yaşayabiliyorlar. Bazen kokusu çocuklara ağır gelebiliyor. Bu tür durumlarda çocukları yumurtayı sevdirecek bazı tarifler bulabilir ve onların yumurtayı sevmesini sağlayabilirsiniz. Her gün çocukların diyetinde yumurta olmalı. Yumurta olmazsa olmazımız. Doğanın en kaliteli protein kaynaklarından bir tanesi. Çocukların gelişimi için, bağışıklık sistemi için, sinir sistemi için çok faydalı. Yumurtayı mutlaka çocuklarımızın diyetine ekliyoruz. İkincisi renkli meyveler. Renkli meyvelerden kastım şu. Biz portakalın sarısını, yaban mersinin morunu biliyoruz ama spektrum çok geniş. Biz burada gökkuşağı diyeti diyoruz. Her gün farklı bir meyve, her gün farklı bir sebze. Çocukların diyetinde bu tür şeyler olmalı. Bu gökkuşağı diyetiyle yapısındaki her rengin yapısındaki madde farklı, her rengin faydası farklı. Çocukların yediği sebzeleri, meyveleri, renklerini çeşitlendirerek onların daha ciddi fayda almasını sağlayabilirsiniz. Mesela bugün yaban mersini, bugün kivi, bugün muz, bugün elma, bugün başka bir meyve. Ve buradaki en sağlıklı meyveler orman meyveleri. Bunu bilmenizi istiyorum. Orman meyvelerindeki tek handikap şu, bazen pestisit riski ortaya çıkabiliyor. Mutlaka kaynağını bildiğiniz orman meyvelerini tercih etmenizi öneririm. Mesela yaban mersini, dut, çilek, ahududu, böğürtlen, bunlar muazzam meyveler. Çocuklarınıza mutlaka orman meyvelerini sevdirin. Eve geldiklerinde hemen acıktıklarında önüne abur cubur koymak yerine orman meyvelerini koyun. Çocuklarınız gerçekten sevecektir. Bunların hafif ekşimsi, tatlımsı tatları çocukları kendine sevdirecektir. Mutlaka orman meyvelerini çocukların diyetine, yemeklerden öncesi sonrası fark etmez. Yeter ki abur cubur tüketmesinler, canları tatlı çektiğinde orman meyveleri yesinler. Üçüncüsü kuru yemiş. Kuru yemiş nedense toplumumuzda sanki yetişkinlerin tükettiği bir yiyecek haline gelmiş durumda. İşte televizyonun yanına, sinemanın yanına yediğimiz çekirdek. Yani kuru yemiş sadece bu değil. Kuru yemişin en basit hali çekirdektir.
Çekirdek sadece bunlardan bir tanesidir. Kabak çekirdeği, ay çekirdeği, ceviz, fındık, kaju, badem bunlar muazzam yiyecekler. Yapısındaki omega üçler, antioksidanlar, antiinflamatuarlar ile çocukların bağışıklığını kuvvetlendirir. Onları hastalıklardan korur. Onları kronik hastalıkların ta yetişkinlik çağında yakalanacakları hastalıkların riskinden bile korur. Çocuklarınıza cevizi sevdirin, bademi sevdirin ama mümkünse bunlar kavrulmuş olmamalı. Hatta bırakın biz kavrulmuşu çifte kavrulmuş yemeye başlıyoruz. Çifte kavrulmuş fındık yiyoruz. Fındığın faydalarını hiç ediyoruz, tamamen zararlı hale getiriyoruz. İçerisindeki antioksidan yükü azalıyor. İçerisindeki o faydalı bileşiklerin miktarı azalıyor. Biyoaktif bileşikler kayboluyor. Mümkünse çiğ fındık, çiğ badem, ceviz ya da kendiniz fırında hafif bir şekilde kavurduğunuz kuru yemişleri çocuklarınıza yedirebilirsiniz. Kuru yemişleri çocuklarınıza sevdirin. Dördüncüsü kırmızı et. Kırmızı et deyince aklınıza sadece mangal gelmesin. Çocuklar et yemeli. Kırmızı et demek faydalı yağlar demek, kolajen demek, protein demek. Çocukların sindirim sistemini, bağışıklık sistemini, gelişimini, beyin gelişimini çok ciddi bir şekilde destekler. Bunlar çocukların diyetine mutlaka olmalı. Benim çocuğum işte et yemiyor, ben de ona sosis veriyorum. Hayır, yanlış yapıyorsunuz. Benim çocuğum işte dana eti yemiyor da ben de çocuğuma sosis veriyorum, nugget veriyorum. Tavuğu yemiyor, ben ona şinitzel veriyorum. Bu doğru bir yaklaşım değil. Çocuklar et yemeli. Eğer doğal bir et kaynağına ulaşabiliyorsanız sizden şanslısı yok demektir. Bunlar muazzam protein, muazzam biyoaktif bileşik kaynağıdır. Ama şuna dikkat etmelisiniz. Gittim marketten bir endüstriyel tavuk aldım. Geldim, haşladım, pişirdim, çocuğuma yedirdim. Bunların faydası düşüktür. Mümkünse gezen tavuk olmalı. Kaz ise doğal bir yerden olmalı. Hindi ise doğal bir yerden alınmalı. Eğer inek ise otlayan bir ineğin eti olmalı. Bunlar mümkünse doğal zamanında üretilmiş, doğal zamanında büyümüş hayvan etlerini alıp buzdolabınıza buzluğa istifleyip sonradan tüketebilirsiniz. Çünkü biliyoruz ki özellikle kış zamanında ineklere genellikle yemler verilir. Genellikle bunlar otla beslenmezler ve bu yemlerdeki o G D O'lar, antibiyotikler bizim midemize girebiliyor. Özellikle çocuklarımız için doğal et kaynakları, doğal protein kaynakları, gezen tavuklar, kazlar, hindiler, bunlar gerçekten muazzam kaynaklar. Çocuklarınız mutlaka et tüketmeli. Beşincisi balık. Hatırlarsanız omega üç videosunda E P A ve D H'nın ne kadar önemli olduğundan, beyin, göz gibi sinir sisteminin gelişiminden nasıl ne derece sorumlu olduğundan bahsetmiştim. En kaliteli E P A D H kaynağı balıklardır. Cevizde de omega üç bulunur. Birçok maddede de omega üç bulunur. Keten tohumunda da bulunur ama en faydalı kaynak balıklardır. Yağlı balıkları çocuklarınız sevmeli. Eğer çocuklarınız balık yemekte güçlük çekiyorsa, kokusu onlara ağır geliyorsa gerekirse balkonda pişirebilirsiniz. Evi balık kokusunu sarmaması için sonradan sofraya getirebilirsiniz. Ama asla balık kızarmış olmamalı.
Balık kızardığında yapısındaki omega üçlerin ciddi bir kısmını kaybeder ve balığın faydası azalır. Siz artık balık değil yağ tüketmeye başlarsınız. Mümkünse balığı fırında ya da buğulama ile tüketmenizi öneririm. Balık demek faydalı yağlar demektir. Omega üç demektir. Artık diyetimizde yeterince omega üç alamadığımız için çocuklarımız ciddi bir şekilde erken hasta olmaya başlıyorlar. Omega üç omega altı dengesi bozuluyor. Bu yüzden çocuklarımıza balık yedirmeliyiz. Çocuklar acıktıkları zaman her şeyi yerler. Genellikle bunun bilincine sahip olmalıyız. Hocam balık getiriyorum yemiyor. Şunu getiriyorum yemiyor. Yemez. Çocuğun önce acıkması lazım. Okuldan geldiğinde hemen önüne abur cubur konacağını bilen bir çocuk akşam yemek yemez. Çocuk acıktığında yemeli, doyduğunda kalkmalı. Çocukların midesini, çocukların sindirim sistemini, beynini abur cuburla kandırmamalıyız. Ayrıca omega üçlerin tek faydası beyin gelişimi değil. Yapılan çalışmalar omega üçün çocuklara astım riskini azalttığını, o yüzden balık tüketimini genellikle önerdiğini gösteriyor. Mutlaka çocukların diyetinde balığa yer verin. Lütfen çocukların diyetini gözden geçirin. Bu maddeler var mı yok mu, her gün yiyorlar mı yemiyorlar mı kontrol edin. Çocuklar sizlere büyüyünce teşekkür edecek. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.